Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Fun Run oynayacağız. Oynayalım hadi. Hadi oynayalım. Hadi be. Quick play. İsmim Game Over yedi yüz yetmiş beş. Yanlış anlamayın, oyuna yeni başladım. Eski eski oynadığımı görseniz dersiniz ki hocam taktiklerini Çağdaş abi. Başlıyoruz. Kanalımın ismi Mert Atıcı. Bak bak. Ayıp ettim mi abi? Kanalımın ismi Mert Atıcı. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hoppala. Hadi cuppala. Ya tam üstüne gidelim. Ya bendeki şans sizde olsa ölürsünüz. Furrunda. Ay iki dakikada şarkı yazın. Mert Atıcı kanalı, kanalına abone olsa. Herkesin de dersi Mert Atıcı kanalına abone olacağım. Bir abone sayısına bakın. Bir abone sayısına bakın ya. Ya terbiyesizlik. Bu bildiğin ya kendimi bak üçüncü gidiyorum, iyi gitmiyorum. Kendimi beğenmiyorum şu an gidişim. Oğlum bana yüklüyorlar lan adamlar. Lan adamlar bana yükleniyor. Anladılar, game over, oyun bitti yani. Oyun bitecek oğlum. Aa, ikinciliğe geçti. Haydi oğlum. Haydi, bundan sonrasını kim tutar? Haydi. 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 Ahmet. Saldır oğlum. Yürü oğlum. Yürü. Bitti be. İkinci. Gurur. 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 Gurur oyunu. Bitti be. Bitti be. Hepinize iyi günler. Bitti. Bitti.